Arkadaşlar şu anda neredeyiz? Migros'tayız. Bakın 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 bakın. Neresi burası? Migros. Bakın çok güzel değil mi? Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler iyi, şükürler olsun. Şu anda pazar yaptı. Hatçık yaptı tabii ki pazar. Hatçık bak bakayım, selam ver arkadaşlara.
Selam arkadaşlar. Beraberce çıktık, çok güzel vakit geçirdik. Harika oldu vallahi, ben de Münevver çekiyor. <laughs> O beni çekiyor, ben onu çekiyorum.
Evet. Hatçık böyle pazar yaptı.
Vallahi billahi.
Ondan sonra biraz da Migros'a girelim bakalım dedik.
Hem dolaşalım dedik. Ben birkaç bir şey aldım. Yani öyle dolaşalım bakalım.
Bakalım pazarda neler varmış dedik, aldık.
Neler var neler, bak beraberce çekiyoruz.
Şimdi de Migros'ta neler varmış dedik. Migros'tan alışveriş yapıyoruz.
Aynen.
O da çekim yapıyor şu anda.
Ay. Münevver şeyi alacağım ben, sahilde şey alacağım.
Şöyle. Fiyatlar vallahi el yakıyor, keseleri yakıyor. Yani ucuz diyemeyeceğiz maalesef. Enflasyona karşı birebir direnmekteyiz şu anda arkadaşlar. Sizler de öylesiniz değil mi? Avrupa'dakiler ne diyorsunuz? Bizim orada ucuz. Ama bizim orada çok pahalı.
Araba taşıyorduk ki alır. Şimdi nerede ya?
Ya geze geze yoruluyor insanlar.
Alsak herhalde 100 milyar gider rahatlıkla şu an bara.
Aynen. Aynen.
Vallahi.
Maalesef. Avrupa'dakiler ne diyorsunuz? Bizim marketler ucuz. Alıyorsunuz alıyorsunuz. O gün bir tane arkadaşla WhatsApp'ta görüştük mesela. Normal arkadaşımızla. Ya 2-3 tane dolap dolu. Bizler de dolduramıyoruz. Bir taneyi bırak, 2-3 tane nerede? Bir taneyi dolduramıyoruz yani. Ateş pahası. Evet, Migros böyle. Bakmakla artık yetiniyor insanlar. Bir tane ya bir şey alıyoruz ya alamıyoruz. Yani bu halde gidiyoruz. Bilmiyorum arkadaşlar. Sizler de böyle ekonomiye dur diyorsak dur diyelim.
Ne?
Hep beraber ekonomiye dur diyeceğiz. Yani.
Diyemeyeceğiz. Başımızdaki pezevenk bir şey diyemeyeceğiz.
Aynen, aynen maalesef. Ekonomiye dur diyelim.
Gözümüzün içine baka baka enayi yerine koyuyorlar. Bugün yasadayız. Yanıma geldi, orada tanıştım bir eleman İngiliz Home'dan. %80 indirim var dedi, gelin dedi. Gittik bir baktık aynı fiyatlar. Ne, dedik bundan sonra bunun üstüne mi %80? Yok dedi, indirimli bu zaten dedi. Eyvallah canım dedim, tamam.
Evet, önceden öyle miydik? Düşünebiliyor musun?
Değildik yani 20 senede 25 senede biz ne kötü insanlarmışız. Biz nasıl yaşamışız bu kadar pisliğin içinde.
Aynen, aynen. Şu son 3 senedir ceplerimiz felaket yanıyor.
Daha da beter. Her bakımdan canım, her bakımdan.
Aynen, her bakımdan.
Yani yapacak bir şey yok.
Yani hadi şu 3 seneden önce de tamam yanıyorduk ama şu 3 senedir felaket yanıyoruz.
Bekliyoruz. Yok, 3 sene evvel benim aldığım para yetiyordu. Ben emekliyim.
Evet.
Rahat Yani o az da olsa yetiyordu.
Evet.
Şimdi yetmiyor, oğlumdan istiyorum para.
Ya düşünebiliyor musun? Oğlun da olmasa anne diyecek.
Evet.
İnsanlar ne yapacağız bilmiyorum.
Ya bilmiyorum bakalım.
Allah kolaylık versin.
Allah sonumuzu hayretsin.
Evet cümlemize ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ya düşünüyorsun. Bak size konuşmacı da yakaladık. Görüyorsunuz. Ne konuştu enflasyona dur demek için. Evet. Markette herkes bu durumda bakın. Yani. Önceden market arabaları dolduruyorduk. Şu anda market arabalarına bakar mısınız? Herkes alsak almasak. Ha.
Vallahi ben 80 liraya aldım.
İşte bu da öyle.
Tarım krediden aldım 80 liraya. Çok güzel kokuyor.
Bu büyük marka lavanta Lavanta.
80 liradan fazla ben ona para veremem. Hayatım bu şey.
89-90 lira. Moneye 90 lira. 90 lira hayatım, 90.
Aldım zeytin.
Evet hayatım. Deram.
Şampuan aldım mesela 34 lira. 2 tane aldım. Saç kremi aldım. Yok.
Tabii ki ama burası Migros. Migros biraz daha ateş.
Migros'un ateş.
Yani Migros'tan alışveriş.
Tarım krediden aldım onları koydum bak.
Şimdi arkadaşlar öyle değil mi sizce de?
Hayır pahalı.
Evet, fiyatlar bu durumda. Şu ufacık ketçap 55.95'miş. Bakar mısınız? 33.95. Ufacık ufacık. Yani bir ailede bir iki gün. 3 gün bilemedim.
Kız binden neden alsan bir tık daha hesaplı. Sen niye buradan alıyorsun?
Niye?
E binden hesaplı.
<laughs>
32 lira, 33 lira vereceksin. 33 lira.
Şu anda olay var, olay. Olay var. Hatice'ye ablam alışverişi öğretiyor. Olay var. Hadi arkadaşlar.
Şey, şey ya,
Ya.
Makarna.
evet.
Bak arkadaşlar, Hatice'ye alışverişi öğretiyor ablam.
Arpa şehriyesi.
Ya.
Pastarella'nın ya bıraktırıyor buna. Bak yapıp
Ya markasını
Ya.
olanları.
Markası önemli değil arkadaşlar.
yesinler kızım. Elin lezzeti.
Çünkü el yakıyor, el.
Valla ben markayı önemli bak.
Ben de bir ara bir arkadaş pazarı bilmiyordu. Pazarı öğretmiştim de. Biz böyle öğreticiyiz. Onun cebinden çıkar bize ne diyemiyoruz işte. Sanki benim cebimden çıkmış gibi yaparız.
Tabii canım birbirimize şey.
Yani 10 lira
Çünkü fiyatını bilmedin ya.
Ben biliyorum, ben araştırıyorum günlük market kontrolleri yapıyorum.
varken şimdi 33 lira niye versin? Yazık günah değil mi arkadaşlar? Bence yazık değil mi? <coughs>
Adam bunu tamam annem var.
Boşver markayı ne yapacaksın sen ya?
Aynen.
Tabii kendi elini
Onu elinin lezzetini koyduktan sonra marka önemli değil. Siz de öyle diyorsunuz değil mi canlar?
Geçen metroya gittim.
Olay, olay, olay.
Metroda bak.
Nutella 224 lira olmuş.
Normalde Tarım Kredi'ye baktım. Metroya da eşim beni götürdü. Dedi bir şey alacaksan alalım dedi. Edremit'ten geliyoruz. Girdik ondan sonra baktım el sabunu. El sabunu var ya 6 kilo aldım. 105 lira para verdim. 6 kilo deterjanı. Normalde 4 kilosu 80-90 lira 100 lira. Aldım oradan.
Evet. Sen buna biraz öğretirsin.
İndirim vardı aslında geçen
<coughs> Ay.
Ne yapacağım?
120'ye düştü oldu.
Bak un alabilirsin. Onu hesapla mesela.
Bak un.
Bak bundan bir şey hesapla.
Aldım ben geçen iki büyük paket aldım.
Onu hesapla ben de aldım.
Bayağı bir oluyor.
Sonra şeyi alacağım işte. Oradan alacağım 22 lira ama o unun kalitesi de güzel. Yufka mufka açtığım zaman 22 lira. O undan da alacağım dedim, param kalmadı. Bugün gidelim işimizi halledelim. Para kazan getir ben alırım. Eşim öyle diyorum. Ya dedi para var dedi az var. Dedim bir günlük var. Yılbaşı girmeden dedim onları da alırız çıkarız.
Evet, aynen.
Bayağı yetiyor o zaman aldım bundan.
Arkadaşlar sizde de öyle değil mi?
Bak onlar da hesaplıydı. Burada kaç para? Dur. 27-30 lira. 41 liraya geliyor. Bak pudingler vardı 41 liraya geliyordu Tarım Kredi'den.
Evet. Ama o tarım kredi demiştik.
Güzel ama. Tarım Kredi'ninki de güzel.
Tabii Doktor Ökten'in ya birazcık daha kıvamlı oluyor.
Bak marka. Ay markanı yesinler.
Hı hı.
Tamam yeter. Tatlı çocuklara yapın.
<laughs> Ay.
Beni çekiyor bak.
Marka.
Ya Hatice'yi çekiyorum.
Ben arabayı
Ablam öğretiyor, o dinlesin. Ya alışveriş yapmayı öğrensin.
aslında çoluk çocuk çay içmiyor. Aha böyle. <coughs> Bunlar da ne kadar kim bilir.
Aa, orada yazıyor.
121 lira yazıyor bak.
Aslında iyi değil mi?
Büyük paket ama herhalde.
Şey ya çocuklar içmiyor ya. Adam da yok.
Bir bardak içiyorsa.
Adam da yok yani.
Hı, o zaman
Ben bir koca bardak içtim mi yetiyor.
Değil mi?
tamam, okey. 123 lira.
Son Doğu Karadeniz bardak poşet çay diyor.
123 lira bir de bardak mı hediye ne?
123 lira diyor bak. 123 lira diyor.
Bardak da var mı?
Bilmiyorum valla. Yok herhalde.
200 lira mı? 190 123 lira yazıyor. Anlayamadım.
Tamam olsun. Ya, o alem alem.
Aynen 123 lira.
Çünkü şey oluyor.
123 ama değil mi?
Ha, çavdar unu.
Bayağı var onun içinde, kaç tane var?
Var var.
Sana bayağı gider o çocuklar öyleyse.
O bayağı çocuklar içmiyor bu.
E o zaman yani gerek yok.
Ha, bir bardak. O zaman öbür çayı niye kullanacağım?
Aynen. Tek başına içiyorsa öyle.
Tarık bak bu 9 lira. Tarık bunu çok seviyor.
174 lira beyaz şeker. Hem de iri güzel oluyor bunlar. Hı?
Önce gider.
Bak şey, ben bu patatesten aldım. Gel bak geçen.
Şu şey tatlı
Aa, tatlı patates o değil mi?
Bir güzel bir güzel kızartması oldu.
aynen. Ha, biz iş yerinde yiyorduk, çok güzel.
Aa, ciddi misin?
Patates tatlı.
Anam bayıldım bayıldım.
Kızartması. Çıtır çıtır mı?
Kızartması çıtır çıtır oluyor.
Allah Allah.
60 lira kilosu.
Şu anda bir de indirimli patatesmiş o.
Çok güzel.
Olabilir.
Allah.
Denemek lazım aslında. <laughs> Ama evde benim köy patatesim var.
Hmm.
O da çıtır çıtır oluyor.
Aa, şuna kadar. Fıstık.
Aa, 8.95 lira.
Fıstık ne kadarmış? 89 lira mı? Yok, ananasmış o. Ananasın fiyatı. Fıstığı severim. Gerçi neyse. Evde fiyatı göremedik. Ya, ne oldu abla? 9 lira.
9 lira iyi.
İyi.
Soğanı çok kullanıyorum.
8.95 lira. İyi.
11 liraya aldım ben.
Bak. Yakaladı, bir şey almayacaktı. Hemen yakalanınca alınır.
Yakalayışım var mı? Yere düştü.
Minnoş minnoş ne yapar? Salıncakta bile sallanır. Migros'ta bile salıncak buluruz biz. Biz küçük yaramaz çocuklarız. <laughs> El ele kokoko mavili boncuk dostları. Bak burada bile buluruz. Nasılsınız canlar canlar?
Şansalan konağında ne olaylar oluyor böyle? Ha? Tamam. Sen böyle haber vermeye devam. Tamam mı? Hemen. Anında görüntü. Anladın sen. Hadi. Hadi görüşürüz. <laughs> Dur daha neler göreceğiz.
Zeytinlerimiz kırılıyor ve bir taraftan siyah zeytini ayırdım. Bir taraftan yeşil zeytin olarak ayırdık. Şunlar
Ben dışarı çıkıyorum, bir iki ufak bir işim var.
yeşil zeytin mutfağa da koyduk. Bunlar da var. Bunlar biraz böyle
Kolay gelsin.
suya bırakıldığı zaman bunlar suda siyahlıkları gider. Bunu da tuza bıraktığın zaman siyah zeytin olarak tamamıyla siyahlaşır. Çözüm budur hanımefendiler, beyefendiler. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Zeytinler böyle.